Merhabalar herkese, Lezzet Perisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir limonlu cheesecake yapacağız hanımlar. Evet, hemen başlayalım tarifimize. iki paket eti burçak bisküvimiz var. Bunu incecik robottan geçirelim. Üzerine yüz gram tereyağımızı eritip dökelim. Ve bu şekilde bardak yardımı ile iyice bastıralım ve kalıbımıza yerleştirelim. Yerleştirdikten sonra e, buzluğumuza atalım. on on beş dakika kadar şöyle donması lazım. Semsert olması lazım. E, çıktığında e, üzerine döktüğümüz kremayı emmemesi için. Evet, bakın şu şekilde bayağı sert bir şekilde. Evet. Hazırladığımız kremamızı üzerine döküyoruz. Birazdan kremanın hazırlanışını da göstereceğim hanımlar. Şu şekilde güzelce çırpalım, karıştıralım ve dökelim. Limonlu cheesecake hanımlar harika bir e, lezzeti var. Ben de daha önce hiç denememiştim. Bu tarifimden sonra da e, sürekli yapmaya başladım. Vişneli, çilekli gerçekten harika oluyor cheesecake. Evet. E, cheesecake'imizin şu anda kremasını hazırlıyoruz. Bakın şu şekilde malzemelerimiz var. Evet, mis labne peynirimiz, iki kaşık nişastamız, iki adet yumurta, şekerli vanilin, bir su bardağı da şeker ve bir kutu da kremamız var. Ee, evet, hemen yumurtamızla şekerimizi çırpmakla başlayalım. Evet, blender yardımıyla güzelce çırpalım. Evet, kremamızı ekliyoruz. Kremamızı ekleyip güzelce tekrar çırptıktan sonra diğer e, kalan malzemelerimizi de sırasıyla ekleyelim hanımlar. Ve hepsini e, çırpıp hazırlayıp e, az önce e, gördüğünüz gibi kelepçeli kalıbımızın içine dökelim. yüz yetmiş derecedeki fırında e, alt tarafa da bir kase su koyalım. Kırılmaz e, bir kase olsun, ısıya dayanıklı. Evet, yüz yetmiş derecede e, cheesecake'imiz pişerken biz de hemen sosunu hazırlıyoruz. Limonlu sosumuz. Evet, e, bir su bardağı suyumuz var. Bir çay bardağı şeker. E, çay kaşığının ucuyla birazcık zerdeçal. Çok koymuyoruz. Evet, bir tane limon rendemiz. Bir buçuk e, yemek kaşığı da nişastamız var. Mısır nişastası hanımlar. Evet, bu şekilde güzelce çırpalım öncelikle. İyice çırpıp e, şekeri erittikten sonra hemen ocağa alıp bir güzel şekilde kaynatalım. Evet, kıvamı e, tam da bu şekilde olacak.
Çok güzel hanımlar. Mutlaka deneyin. Evet, sosumuz hazır. Bu şekilde pişen ve e, dolapta soğuttuğumuz cheesecake'imizin üzerine döküyoruz. Evet, eşit şekilde sallayarak dağıtıyoruz ve tekrar soğumaya bıraktığımız cheesecake'imizi e, birkaç saat sonra çıkartıyoruz ve şu şekilde dilimleme aparatım var. Bu dilimleme aparatını da e, Deniz Shopping Center'dan e, de eğer temin etmek isterseniz Instagram sayfam hanımlar. Evet, şu şekilde yavaşça bastıralım. Çok yavaş bir şekilde bastıralım ki e, cheesecake'imizin üzeri dağılmasın. Evet. Ve yenmeye hazır. Şu şekilde süsleyelim. Güller ve e, antep fıstığıyla süsledim ben. Ortada limon dilimleri. Harika bir görüntü hanımlar. Umarım siz de beğen-, beğenmişsinizdir. Hem göze hem de damağa harika bir şekilde hitap ediyor. Bakar mısınız? Muhteşem. Evet, bu şekilde dilimleyelim. Bir bıçak yardımıyla. Size kıvamını göstermek istiyorum hanımlar. Bir saniye, şimdi şöyle güzelce bir dilimleyelim. Evet. Evet, bakar mısınız? Harika bir görüntü. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun hanımlar. Kolay gelsin. Instagram sayfam lezzet Perisi yirmi yirmi sayfama da mutlaka uğrayın derim. Orada harika tariflerim var. Hoşça kalın.